Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere asfalt seriminden önce otopark alanında yaptığımız çalışmalarla ilgili bazı bilgiler aktaracağım. Şu anda görmüş olduğunuz bu alanda asfalt kaplama işlemi yapacağız. Öncesinde yaptığımız altyapı çalışmalarımız, elektrik kanal bağlantı yapılması, bununla ilgili daha öncesinde getirdiğimiz malzemelerimiz, elektrik kumu, taş tozu, dolgu, yine şantiyede daha öncesinde yeşil alanlar için kenarlarda kullandığımız bordür taşı uygulamalarımız, su giderleri için mazgal kaynak işlerimiz, elektrik kablo kanalı daha öncesinde bu alandan binaya altyapısı bağlantı giriş yapıldı. Şu anda gelen kanalın binaya giriş trafo hattının bağlantısının yapılmasını görüyorsunuz. Ana hat bu bölgeden binaya giriş bağlantısı yapılacak. Buralarda da yine yeşil alan için düşündüğümüz bordür taşlarının arasına çim toprağı sereceğiz. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Otoparkın su giderlerini tek bir noktaya toplayacağız.
Bordür taşı uygulamamız, ustalarımız çift taraflı olarak çalışıyorlar. Bu alanda da yapılan bahçe bordürü uygulamalarımızı görüyorsunuz. Bu görünen alanda da bayrak direklerimiz olacak. Asfalt kenarlarını daha iyi bağlayabilmek için kenarları kestik, kırıp bağlantımızı bu şekilde yapacağız. Bordür taşı uygulamasını yaparken kenar dönüşlerimizi gönyeli yapıyoruz. Bununla ilgili gönye açılı taşlarımızı ustamız spiral taşı ile kesiyor. Bu alanda da bahçe sulama kanallarımızın geçtiği kabloları görüyorsunuz. Asfalt bitiş kenarlarını daha düzgün bağlayabilmek için bu alanda ders kesimi yaptık. Bağlantı için asfalt kırımlarını yapıyoruz. Şantiye alanımız, bordür taşlarımız, kamyonumuz çıkan hafriyatı yüklemek için bekliyor. Kırma, moloz işlemlerimiz tamamlandı. Bir noktaya topladık. Buradan kamyona yükleyerek döküm sahasına göndereceğiz. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.
J C B iş makinesi ile çıkan molozu kamyona yüklüyoruz. Otopark alanımızda gerekli çalışmaları yaptıktan sonra asfalt serimine başladık. Asfalt yüzeyinin daha düzgün çıkması için mastar koyarak çalışmamızı yapıyoruz. Silindirin yanaşamadığı kenarlarda kompaktörle sıkıştırma işlemi gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu alanlarda da yeşil alan için araçların, e, daha düzgün ve nizami park edebilmesi için bordür taşlarımızı otopark yerlerine göre döşedik. Güncel videolarımızı takip etmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.